Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Solda bir kişi var. Niye bu kadar az geldi ya? Normalde dolup taşması lazım buranın. Şunu alayım şunu da bir. Tamam, sistemimizde şöyle bir atalım. Yeni gelenler var arkadaşlardan, çatıya indi. Hemen onu oradan alalım. Sen orada durma kardeş. Daha yeni gelenler var. Ha, solumda adam var. Solumda. Kaçamazsın. Sen nereye kaçıyorsun? Önümde oğlu. Gördüm onu. Onu da aldım. Mermi sıkıntısı yaşıyorum şu an. Nerede? Arkada, o arkada pişmez. Tamam. Şunu bir atıp orayı basmayı düşünüyorum. Hmm, tamam. Gördüm seni. Nereye gitti o? Lan neredesin sen? Hmm, tamam, arkadaşını katlederim. Arkadaşını vururum o zaman. Al bakayım şunu. Bir saattir oğlum bela mısın sen ya? Seninle uğraşıyorum ya. Allah Allah. Manyak herif. Çeşit çeşit şeylere giriyor kendi kendine ya. Evet hadi gel. Ne yapıyorsun sen orada? Ha, Arap kardeşim. Gelmiş oraya saklanmış. Yok öyle bir dünya oğlum. Öyle bir dünya yok. Oraya gelip de saklanayım da ben geleyim o adam oradan alayım. Luna Park'ı ben temizleyeceğim, sen gelip buradan beni alacaksın. Yok öyle bir şey. Ulan bir Luna Park'tan çıkamadık. Allah kahretsin ya. Arkadan da buggy geldi. Ha, altında.
Aşağıda birisi var. Nerede o? Evet, görmem lazım. Gördüm. Nerede lan bu? Oğlum sen nereye gittin? Sürünüyordu şimdi orada. He, tamam tamam. Bak bak. Hadi bak, bakıyorum sana, bekliyorum hadi. Hadi göster. Ha, sen bayılmışsın. Tamam ya. Geldim geldim, bekle. Adamı kaçırdık ya. Ana koyayım ya. Aa, araba geliyor. Gelmez artık. Bayıldı, güzel. Ne yapıyorsun lan sen? Sen bu adamın arkadaşıydın büyük ihtimalle. Onu kurtarmaya geldin bayılınca. Vay kardeşim benim, vefalı dost ya. Buna gelen olur illaki. Bekleyelim. Gördüm. Gençler ne yapıyorsunuz siz? Buraya basmaya çalıştınız. Böyle bir dünya yok. Geçeceksiniz onu.
Kaç kişiydiniz siz? İki miydi? Ben iki gördüm. Yok öyle bir dünya. Gelip de benim drop'umu basacaksınız. Yok. Geçeceksiniz o işi. Göster. Hadi. Al bakayım şunu bir tutar mısın? Al lan şunu al. Headshot. Arka tarafımda kontrol etmem lazım. Gelecekler çünkü arkamdan da. Sıkıntı olabilir. Evet kardeş hadi. Göster göster göster, uğraşmayalım. Hadi çabuk bitirelim şu fight'ı. Basacaklar yoksa beni. Bak kilim güzel. Hala hayatta yirmi dört kişi var. Ah. Kaçırdık ya. O ne? Arka tepeden atıyorlar. Gördüm seni. Tut bakayım şunu. Tamam güzel. Hemen size rushlayacağım. Rushlamasam arkam sıkıntı. Şu sistemi bir ileri doğru şöyle bir atalım. Burası dolu. Tek kişi miymiş ya bu burada? Kardeş sen ne yapıyorsun tek başına burada? He. Sen şu bir saattir Grozo'yla adam vuran adam değil misin ya? Kardeşim benim ya. Tamam hatırladım seni. Araba geliyor. Oha. Lan ne yapıyor bunlar? Manyak herif ya. Gel gel. Nereye? Bekle bekle, gitme gitme. Nereye kaçıyorsun sen? Manyağa bak, üstüme geldi. Nereye gitti o? Oğlum sen nereye gittin manyak herif? Gördüm. Gördüm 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 gördüm. Tam altımda. Yat bakayım sen orada bir. Kim sıkıyor onu? Benim kilimi çalamazsın. Gıcık alırım kilimi çalan adamlardan. Nereden atıyorsun sen? Göster az önceki. Hmm, nereden attı? Kardeş gösterirse sevinirim.
Aşağıdan bir yerden attı ama gördüm gördüm. Şurada galiba. Neyse. Yaklaşalım. Manyak ya. Kilimi çalmaya çalışıyor. Yok öyle bir şey. Sevmem oğlum ben böyle şey. Aa, altımda.
Adam öldü amına koyayım.
Güzel. on dört kili geride bıraktık. İnşallah odur. Aracımızı alalım. Oo, soldan biri bana atıyor. Nereden atıyorsun sen kardeş? Gördüm seni. Bayıl. Seni bir alalım. Sen beni alalım. Senin orada kankin var, gördüm. Nerede kankin? M K ile atıyor. Ama adamı göremedim. Gördüm mü? Yok, hala göremedim. Nereden atıyor o? Şimdi şöyle bir şey yapsak. Şuraya bir tane sis atsak, arabamızı alsak. Gördün mü? Gördüm sanki, gördüm gördüm. Hemen hemen. Aa, aracımın tekerini almış. Ya seni çakal ya. Şu an çok kötü bir duruma soktum kendimi. Uyanık herif. Aracımın tekerini almış, oradan alacak beni. Helal olsun lan sana. Zeki bir hareket. Gördüm adamı. Seni gördüm. Ne yapıyorsun lan? Ah! Benim hatam ya. Benim hatam. Benim hatam. Benim hatam yüzünden oldu. Oraya bir peki bomba yok mu? Hmm. Çocuk duvarın dibinde bekliyor. Şöyle bomba atsam ona ben be. Lan yat yere. İşte bu. Yan tarafa lan. Siz neredesiniz? Şunu şöyle bir atalım. Oraya bir bakalım. Oo kardeşim benim. Sen orada mısın? Sana bomba atmak istiyorum ama bombam yok. Tamam. Soldan gelen var. Sağdan da gelen var.
Hadi be oğlum. Diğer ikisi de yanımda. Hadi. Hmm, adamı geçirdik yan tarafımıza ya. Oğlum alanda da değilsin. Ne yapıyorsun sen orada anlamadım ki. Hmm, bu adam altımızda. Ne yapıyorsun lan sen? Manyağa bak, çıkmış geliyor ya. Duymadım bile. Alan geliyor. İçmem lazım. Tam alandayım galiba. Tam alanın kıyısında. Evet. Yapma. Tamam, kaldı bir. O da tam alt katımda. Şöyle. Şunu bir atalım. Oğlum nasıl bir oyun oldu böyle ya? Aynen, adam tam altımda. Ee, nasıl bir şey yapsam, nasıl bir şey yapsam. Şöyle bir kaçmam yok mu benim peki? Tamam. Adam burada önümde. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Surprise! on dokuz kill, iki bin yedi yüz elli sekiz hasar. Güzel oyundu, fena değildi. Yani oyunun çoğunluğu Luna Park'ta geçti ama güzeldi yani, beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.